Önce bir sniper'la donduracağız. Kritik yemedi. Zaten giden canından da belli. Vücuduna kritik yedi. Çok güzel dondun Smasher. Şimdi bir de yayla donduralım. Kritik yemedi. Kritik yedi arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine dondu. Ve bayağı da dondu. Ya bir saniye değil yani. Etrafındaki herkes dondu. İnanamıyorum, ne oluyor? Allah Allah, çok enteresan. Açılmıyor arkadaşlar. Sürekli donuk. Yeni açıldı. Evet, tekrardan dondu. Abi çok güzel kahraman. Gerçekten çok güzel kahraman. Kesinlikle arkadaşlar kullanın. Kritik vurmadı. Yine kritik vurdu. Smasher hareket dahi edemiyor. Bu kadar güzel bir kahraman işte. Ve ben vurmadan da az önce vurmadım, yine dondu. Şimdi vurdum, yine dondu. Öleceğim ama. Arkadaşlar bana koşarken dondurdum. İnanamıyorum. Koşarken dondurdum. Hala koşmaya devam ediyor. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar Kutup Dağcısı Zenith'i tanıtacağım. Kutup Dağcısı Zenith kimdir arkadaşlar? Önce bir ona bakalım. Ve bu karakterin özelliği nedir? Etkinlik insanlarına geliyoruz arkadaşlar. Buradan yılbaşı kahramanlarında yılbaşı altınla satılıyordu bu kahraman. Ve aynı şekilde bu kara kulak Cassandra'da satılıyordu. Bunu zamanında ben aldım. Kahraman takımına kat deyince kahraman işe alma fişiyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. İçerik ön izlemesi diyelim. Standart avantajı arkadaşlar, keskin nişancı tüfekleriyle yapılan kritik vuruşlar düşmana su yaralama hasarı vererek 3 saniye boyunca her saniye 21 taban su hasarı almalarını sağlar diyor. Bu komutan olarak kullanmadığımızda ama bize gerekli olan şey bunun komutan avantajı. O da arkadaşlar keskin nişancı tüfekleriyle yapılan kritik vuruşlar düşmanı 1.6 saniyeliğine dondurur ve düşmana su yaralama hasarı vererek 3 saniye boyunca her saniye 21 taban su hasarı almasını sağlar. Arkadaşlar bakın, burada taban su hasarı alma olayı aynı ama 1.6 saniyeliğine dondurur diyor ya, bu aslında 5 saniye 6 saniye filan, yani 1 saniye değil. Ve arkadaşlar keskin nişancı tüfeğiyle kritik vurmanız gerekiyor. Yani nasıl diyeyim size? Şöyle şemalarıma gelelim. Bakın mesela buradan bir tane temizleyici. Temizleyici de görüyorsunuz %52 kritik vuruş ihtimali var. Kritik vurduğunuzda yaratığı dondurur arkadaşlar. Kritik vuruş ihtimalini nasıl arttırabilirsiniz? Bakın burada iki tane kritik vuruş ihtimali var. Burayı da kritik vuruş ihtimali yaparsınız. Hatta burayı da kritik vuruş ihtimali yaparsınız. Hatta yapalım. Yapalım abi. Bırakın damage'i. Bu sniper'ı sadece kritik vurmayla ilgili yapacağım arkadaşlar. Ve şöyle geliştirelim. %65, %66, %66,5, %67,5 ve %68 ihtimal. Sniper %68 kritik vuracak arkadaşlar. Ve bakın görüyorsunuz daha yeni ayarladım gözünüzün önünde. Buradan yönetim diyelim arkadaşlar. Kahraman dizilimine gelelim. Buradan bu karakteri komutan olarak alıyorsunuz. Bakın burada kanunun gücü maddesellik bozucu darbenin menzilini bir kare arttırır. Bu sizin sağ tık, yani malzeme kasmak için sağ tıkladığınızda yumruk savuruyor ya, onun menzilini arttırıyor arkadaşlar. Bir kare, yani daha iyi malzeme kasmanızı sağlıyor. Bu arkadaşlar becerilerin bekleme süresini %40 azaltıyor. Yani ayıcıkla şok kulesinin bekleme süresini azaltıyor. Bu daha mantıklı gibi. Burada da Kara Sakal Blake'in zulası, Hindistan cevizi çıkabiliyor, top güllesi çıkıyor, tahta bacak çıkıyor. Yani tahta bacakla vuruş yapabiliyorsunuz yakın silahı. Bunu da yapabilirsiniz. Sizin yani keyfinize kalmış. Yapı kasmak istiyorsanız buradan kanunun gücü. Eğer ayıcığı atmak istiyorsanız çok fazla mutlu yıllar ve can çekmek istiyorsanız, bomba atmak istiyorsanız Kara Sakal Blake'in zulası ya da fazla silah harcamak istemiyorsanız Kara Sakal Blake'in zulası. Şimdi arkadaşlar karakteri şöyle ayarladım ben. Cihazcıyı kullanıyoruz. Cihazcı zaten fix, her yere lazım. Şaşmaz atış, keskin nişancı tüfeğinin kritik hasarını %75 arttırır. Kesinlikle kullanıyoruz ki sniper kullanmamız gerekiyor bu hero'yu kullanırken. Buradan da 3 tane ayıcığı güçlendiren pasif koydum. Siz de bunu isterseniz şok kulesini güçlendiren bir şey de koyabilirsiniz. Size kalmış bu 3 tanesi. Şimdi arkadaşlar şöyle kırmızı haritalardan bir tanesine gireceğim. 4 atlas olana gireyim. Haritayı bitirmek için girmiyorum. Sadece size nasıl donduruyor, ne zaman donduruyor ve karakter nasıl, güçlü mü onu tanıtmak için göstereceğim. Arkadaşlar haritaya girdik. Temizleyicimizi üretiyoruz. Temizleyicimiz şu anda üretildi ve envanterimize geldi. Evet bakalım. %30 kritik vuruş, %30 kritik vuruş. Hepsi kritik vuruş ve elementi enerji. %68 kritik vuruş ihtimali olacak. Ve şöyle güzel bir normal yaratıklara tek atarız diye düşünüyorum. Tek attık. İşte bu birazcık sıkıntı. Tek atmamamız gerekiyor çünkü özelliğini göstermek için. Şöyle gösterelim. Ve yaratığımız dondu arkadaşlar. Bakın. Selam İzbandut. Bakın arkadaşlar yine dondu. Bakın bu da dondu. Dondukça hasar alıyorlar. Su hasarı alıyorlar. Fakat bunlar enerji düşmanı olduğu için su hasarı bunları pek etkilemiyor. Biliyorsunuz enerjiye ateş vurur. Şöyle burada su düşmanı var.
Target located. Drop the Atlas on the target when you're ready.
Su düşmanına gidelim. Bakalım su düşmanını dondurabilecek miyiz? Headshot atarsak ölür mü lan? Ölmedi ve dondu. Evet. Ve arkadaşlar hiç bir saniye de değil yani. Bakın kaç saniye geçti.
Bakın yine kritik. Yine dondu. Ve bayağı da donuyor. Ve arkadaşlar işin güzel yanı bunun kullanıldığı taktikler var. Mesela dikiz tepeler fırtına kalkanını yaparken o kadar çok smasher geliyor ki arkadaşlar. Bu karakteri alıp smasher'ları tutabilirsiniz. Evet. Yani bu taktiği yaparak dikiz tepeler fırtına kalkanınızı 9'u, 8'i, 10'u hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Aman yarabbi bir sürü şey var. Bakalım bunu donduracak mı arkadaşlar? Ve dondurdu. Bakın. Bu da dondu. İnanamıyorum. Bu bile dondu. Taker bile donuyor. Arka arkaya delici vuruş atma özelliği de var arkadaşlar. Bayağı bereketli bir yere geldik arkadaşlar. Sürekli madenler var. Arkadaşlar bakalım tek gözü donduracak mı? Tek göze vurduk fakat kritik yemedi. Bir daha vurduk, tek göz kritik yedi ve dondu. Ve çok güzel dondu. Iron Man. Iron Man bir daha donuyor. Hiç bekleme süresi yok arkadaşlar. Donuyor, kritik vuruyoruz yine donuyor. Kritik vuruyoruz yine donuyor. Hep donuyor yani. Bekleme süresi yok. Smasher'a da aynı bu şekilde dondurabilirsiniz. Ve bu taktiğin başka bir güzel yanı daha var arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz yay da sniper olarak geçiyor ve şöyle yayı attığın gibi eğer kritik vurursa, bu sefer vurmadı. Yay da sniper olarak geçiyor arkadaşlar ve yay eğer kritik vurursa yay da donduruyor ama sürekli öldürdüğü için gösteremiyorum. Evet bakın dondurdu mesela ve etrafındakileri de dondurması gerekiyor fakat kritik vurunca etrafındakiler direkt öldüğü için onları donduramıyoruz. Bakın arkadaşlar Smasher buldum. Önce bir sniper'la donduracağız. Kritik yemedi. Zaten giden canından da belli. Vücuduna kritik yedi. Çok güzel dondun Smasher. Şimdi bir de yayla donduralım. Kritik yemedi. Kritik yedi arkadaşlar, görüyorsunuz. Yine dondu. Ve bayağı da dondu. Ya bir saniye değil yani. Etrafındaki herkes dondu. İnanamıyorum, ne oluyor? Allah Allah, çok enteresan. Açılmıyor arkadaşlar. Sürekli donuk. Yeni açıldı. Evet, tekrardan dondu. Abi çok güzel kahraman. Gerçekten çok güzel kahraman. Kesinlikle arkadaşlar kullanın. Kritik vurmadı. Yine kritik vurdu. Smasher hareket dahi edemiyor. Bu kadar güzel bir kahraman işte. Ve ben vurmadan da az önce vurmadım, yine dondu. Şimdi vurdum, yine dondu. Öleceğim ama.
Arkadaşlar bana koşarken dondurdum. İnanamıyorum. Koşarken dondurdum. Hala koşmaya devam ediyor. Abi gerçekten çok güzel. Kesinlikle alın arkadaşlar bu karakteri. Hem işinize çok yarayacak, hem kalkan savunmalarınızda çok yarayacak. Hem de arkadaşlar aşk tanrıçası Farah'la bilmiyorum pasifi birleşiyor mu? Birleşiyorsa daha da OP olur. Onunla da deneyebilirsiniz. Karakter herkesi donduruyor, her şeyi donduruyor. Yani muhteşem bir şey ve izci arkadaşlar biliyorsunuz izciler çok dayanıklı oluyor. Benim karakterin canının kalkanının az olmasının sebebi arkaya koyduğum karakterlerin 20 yıldırım olması arkadaşlar. O yüzden canı ve kalkanı birazcık az. Onları kasmış olsaydım şu an canı ve kalkanı daha da fazla olacaktı. Yayda bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor ama sniper'da hep çalışıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz ateş yaratığını bile donduruyor. Şöyle delici atış yapalım. Gördüğünüz gibi yine vurduğunu donduruyor. Ve arka arkaya da dondurabiliyor arkadaşlar. Mermi sekerse eğer, kritik vuramadım şu an. Bakın arka arkaya mesela üçünü de donduracaktı. Biri öldü güçsüz olduğu için. Bunlar izbandut diye ölmediler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu karakteri kullanmayı unutmayın. Yani eğer gelirse almayı unutmayın. Elinizde yoksa olmayabilir tabi. Gelirse almayı unutmayın arkadaşlar. Ve sniper'ınızı full kritik vuruş ayarlamayı unutmayın. Yani şöyle gösterdiğim gibi bu benim eski sniper'ımda 2 kritik vuruş, 2 kritik hasar vardı. Fakat az önce videoda gösterdiğim gibi hepsini kritik vuruş yaptım ve %68 ihtimalle kritik vuruyor arkadaşlar. Mesela bu ne kadar? %47 ihtimalle vuruyor. Patlayıcı yay ne kadar? %47 ihtimal yine aynı galiba. Bakayım. Tekno yay %38 ihtimalle vuruyor. Benim azmettiricim arkadaşlar görüyorsunuz azmettiricim de şurada full ve bu da %58 ihtimalle vuruyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi sniper kullanırsanız, hatta tahribat kullanırsanız, temizleyici birazcık yavaş, onun yerine tahribat kullanırsanız daha iyi olur. Eğer tahribatınız da yoksa arkadaşlar böyle yani küçük dürbünlü kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz. Yani şurada arkadaşlar sniper keskin nişancı tüfeği yazması yeterli. Av tüfeği bile kullanabilirsiniz. Hani o çok seri sıkan ama az vuran tüfek var ya, dondurmak için onu bile kullanabilirsiniz. Yani kullandığınız sniper kesinlikle önemli değil. Kullandığınız sniper'ın attığı hasar önemli değil. Dondurmak için sadece sniper kullanmanız gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Arkadaşlar Lama mağazasında aşağıda içerik üreticilerini destekle kısmına basıp bu açılan pencereye LAPACI yazıp kabul ederseniz beni desteklemiş olursunuz. Bunu yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videonun altında bulunan katıl seçeneğine tıklayarak destekçi olursanız 130'luk mezar kazan ve benzeri silahlar veriyorum. Ayrıca aşağıdan Discord adresimize gelebilirsiniz arkadaşlar. Her hafta silah çekilişleri yapıyoruz. Orada da 130'luk silahlar ve tuzaklar vereceğiz bundan sonra.